Merhaba Deniz. Bugün otobüs şoförü mü olacaksın?
Evet.
Öğrenci taşıyacaksın herhalde.
Evet.
Hangi okula taşıyacaksın?
Anaokuluna.
Hadi o zaman çocuklar otobüse binsin.
Arkaya. Arkaya bin bakalım. Ben bir F'ye gidiyorum. Tamam, MF'ye. MF'ye gidiyorum.
Evet, şoför bey siz de binin.
Tamam, hadi bin. Beni sallar mısınız?
Otobüs kalktı mı?
Evet, otobüs kalktı. Ben AVM'ye geldim. Ne? Dedik. Dedik. Hadi anneciğim çıktık.
Şoför bey ne taşıyorsunuz?
Öğrenci.
Nereye?
AVM'ye.
O zaman biraz daha sürün isterseniz.
AVM. Gitti. AVM'ye geldik. AVM'ye geldik. Hadi AVM'ye geldik.
Peki şöyle yapalım mı Deniz? Ne yapıyorduk kırmızı ışıkta?
Duruyorduk.
Sarı ışıkta ne yapıyorduk?
Hazır oluyorduk.
Peki yeşil ışıkta ne yapıyorduk?
Geçiyorduk. Arkadaşım.
Peki.
Şimdi beni alırsın.
Şu an kırmızı ışık yandı. Ne oldu?
Durduk.
Bu taraftan. Durduk. Şimdi yeşil ışık yandı.
Durduk.
Arabayı hareket ettir.
Hayır ben de varım. Hadi salla benimle. Hadi. Hadi bin sen bin. Yavaş. Dur dur.
Çok çok hızlı gitmiyor musun bence?
Otur. Evet.
Lütfen şoför koltuğuna oturur musun? Otobüsü kim sürüyor?
Ben. Ben sürüyorum. Dur. Ben sürüyorum.
Peki polis geldi. Dur dedi sana.
Tamam.
Durdu.
Tamam.
Ehliyet ruhsat istiyorum. Lütfen ehliyet ruhsat verir misiniz? Bakıyorum. Teşekkür ederim. Buyurun. Yolunuza devam edebilirsiniz. Yolcunuz var herhalde.
Evet. Onu AVM'ye götürüyorum.
AVM'ye mi götürüyorsun?
Hayır. Evime götürüyorum.
Evine götürüyormuşsun.
Evime götürüyorum.
Peki nasıl videoyu şey yapıyorduk, sonlandırıyorduk?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumları yazar mısın? Görüşürüz.